Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Roblox'a yeni gelen bedava bir promosyon kodu eşyası var. Bu videomda sizlere bu eşyayı nasıl alırsınız bunu sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve abone olduktan sonra bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın. Bu şekilde yükleyeceği bedava eşya videolarından ve event videolarından da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza başlıyorum. Ondan önce kanalıma üye olan kişilere teşekkür etmek istiyorum. Siz de kanalımın üye ol kısmından üye olarak bu şekilde isminizin ekranda gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bu arada üye olan kişilere de çok teşekkür ederim. Evet, şimdi hemen kodumuzu yazacağız arkadaşlar. İlk olarak şuradan 3 çizgiye tıklıyoruz. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Buradan gift cards kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Sonra buradan redeem card kısmına geliyorum ve buraya hemen kodumuzu yazacağız arkadaşlar. Şöyle ben hemen yazayım. Zaten buraya da <laughs> yazmışım. Free Target Santa 2022 yazıyoruz bu şekilde. Bakın kodumuz bu şekilde, Free Target Santa 2022 kodunu bu şekilde yazdık arkadaşlar. Ve bunu buradan redeem deyip bu şekilde aldık. Görmüş olduğunuz gibi eşyamızı aldık. Şöyle avatarına sizlere eşya göstereyim. Yılbaşı eşyası arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Lan eşyamız nerede? <laughs> Bir dur. Bir daha F5 atalım arkadaşlar. Gelecektir. Şöyle bakıyorum ve evet, Upside Down Santa diye bir eşyamız geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu şekilde bedava bir yılbaşı eşyasını kazanmış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Bu tür bedava event videolarını, bedava eşya videolarını kaçırmak istemiyorsanız da bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bakın arkadaşlar, lütfen <laughs> like atın, like atarsanız da çok sevinirim. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.